Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün herkesin sevdiği Hatay usulü içli köfte yapıyoruz. Malzemeleri sayalım. 2 yemek kaşığı pul biber, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 bardak dolusu ceviz, 1 kilo soğan, 1 kilo da orta yağlı kıyma. Bir de iç harcımızın malzemelerini döküyoruz. Yağımızı döküyoruz. Tereyağı. Pul biberi döküyoruz. Ve soğanımızı döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Evet, şimdi karabiberi döküyoruz. Ve ocağın altını kapattık. Şimdi ceviz koyuyoruz. Dilerseniz siz koymayabilirsiniz. Cevizi harcı piştikten sonra koyuyoruz. Ve bitti. Şimdi köftenin yapım aşamasına geldik. Malzemeleri sayalım. 2 kilo ince bulgur köftelik, 1 yemek kaşığı karabiber, 1 yemek kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı kişniş, 3 adet portakal kabuğu, 2 adet soğan, 3 yemek kaşığı biber salçası, 2 su bardağı un, 2 su bardağı da irmik kullanıyoruz ıslatmak için.
Soğanlarımızı döküyoruz. Şimdi de bulgurumuzu makineden çekeceğiz. İkinci turumuza geçiyoruz. Ve yoğuruyoruz. Ve malzemelerimizi döküyoruz. Tuzumuzu, kişniş, karabiberimiz ve güzelce yoğuruyoruz. Evet, daha önceden ıslattığımız irmiğimizi döküyoruz. Evet, istediğimiz kıvama geldi.
Ve içini dolduruyoruz.
Şimdi de küçük haşlamalık köfteler yapıyoruz. Tane sumak da haşlayacağız. Küçük. Son köftemizi de yapıyoruz. Bir de köftenin yanına tane sumak yapıyoruz. 2 su bardağı tane sumak var burada. Evet, döküyoruz. Evet, tane sumağımız 2-3 dakika kadar kaynayacak. Sumağı süzgeçte ezeceğiz. Ve 2 su bardağı su ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar domates salçası ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Tencereye boşaltıyoruz. Yaklaşık 10 dakika kadar kaynayacak. Ve kızartmaya aldık köftelerimizi. Burada kızarıyorlar. Yemeğimiz de pişti. Gösterelim. Burada da sumak suyuyla haşladığımız köftelerimiz.